Kendini sevme ve değerini hatırlama. Derin bir nefes al, bedenini rahatlat, kalbinin derinliklerine doğru in. Şu an tamamen kendine odaklanma zamanı. Ben her halimle değerliyim. Varlığım bu dünyada önemli ve anlamlıdır. Kendi içimdeki gücü fark ediyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kusurlarımla ve güzelliklerimle. Her bir duygum, düşüncem ve deneyimim beni ben yapan değerli parçalarım. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Benim sevgiye ve huzura layık olduğumu hatırlıyorum. Kendi içimdeki gücü ve sevgiyi keşfettikçe kendimi daha çok takdir ediyorum. Her nefeste kendimi daha çok seviyorum. Değerimi daha çok hissediyorum. Kendime olan sevgim tüm bedeni ve ruhu sarar. Ben her zaman, her koşulda değerliyim. Kendime saygı duyuyor, kendimi şefkatle kucaklıyorum. Ben kendimi sevdiğimde dünya da bana sevgisini gösteriyor. Kendine olan sevginin tüm varlığını sarmasına izin ver. Sen her anın tadını çıkaracak kadar özel ve değerli bir insansın. Bugün yeni bir başlangıç yapma zamanı. Her gün yeni gün, yeni bir fırsattır. Geçmişin yüklerinden özgürleşiyorum. Önüme bakıyorum. Benim için en iyi başlangıç şimdi ve burada başlıyor. Her an beni daha güçlü bir insana dönüştürüyor. Kendimi açıyor, yeni fırsatlara yer açıyorum. Geçmişteki engelleri ve korkuları geride bırakıyorum. Yeni başlangıçlar için zihnimi ve kalbimi açıyorum. Her adımda daha fazla özgürlük ve huzur hissediyorum. Geçmişteki tüm olumsuzlukları bırakıyor, yeni bir sayfa açıyorum.
Ben her gün daha da büyüyen ve gelişen bir insanım. Yeni başlangıçlar için cesaretimi topluyor ve kendimi sevgiyle destekliyorum. Şimdi evrenin bana sunduğu tüm güzelliklere açılıyorum. Ben yeni başlangıçlar için hazırım ve onlara tüm kalbimle açılıyorum. Kendini tamamen bu yeni başlangıçların enerjisiyle dolu hisset. Her şeyin en iyi şekilde olacağına güvenerek şimdi ve burada yeni bir yolculuğa başlıyorsun. İçindeki özgürlüğü ve genişlemeyi hissetmeye hazır ol. Bedenin ve zihnin tamamen serbest olma yolunda. Kendini salıver, rahatla ve şu an bu anın özgürlüğünü kutla. Ben özgürüm. Geçmişin zincirlerini kırarak tamamen özgürleşiyorum. Hangi düşünce beni sınırlıyorsa onu bırakıyorum ve özgürleşiyorum. Herhangi bir korku ya da kaygı beni tutamaz. Çünkü ben özgürüm. Her şeyin serbest akışına teslim oluyorum. Beni engelleyen tüm sınırları aşıyor. İçimdeki sonsuz özgürlüğü hissediyorum. Kendi değerimi kabul ediyorum ve bu yüzden özgürüm. Her adımımda daha da özgürleşiyorum, daha fazla kendimi ifade ediyorum. Zihnimin tüm olumsuz inançlarını bırakıyorum ve yerini yeni, özgür düşünceler alıyor. Hayatımda hiçbir şey beni kısıtlamaz. Ben hayatı kucaklıyorum ve ona özgürce akıyorum. Özgürleşmek benim doğamdır. Tüm korkularım ve kaygılarım artık sadece geçmişte kaldı. Kendimi tamamen kabul ediyorum ve kendim olmanın gücünü hissediyorum. Artık kendimi hiçbir şekilde sınırlamıyorum. Özgürlüğüm her geçen gün büyüyor ve daha derinleşiyor. Bütün benliğimle, kalbimle, ruhumla özgürüm. Özgür olmak, sevgiyle ve huzurla yaşamak demektir. Ben özgürüm ve bunu tüm varlığımda hissediyorum. Ben özgürüm. Geçmişin yüklerinden, korkularımdan ve sınırlayıcı inançlarımdan özgürüm. Her düşüncem ve her duygum bana sadece daha fazla özgürlük getiriyor.
Özgürlük içimdeki doğuştan sahip olduğum bir haktır. Her yeni günle daha da özgürleşiyorum. Benim geçmişim, şu anım ve geleceğim beni sınırlamaz. Her adımım beni özgürlüğe daha da yaklaştırıyor. Özgürleşmek sadece ben olduğumda gerçek olur. Artık beni bağlayan tüm zincirleri kırıyor ve özgürlüğü kucaklıyorum. İçimdeki potansiyeli tüm engellerden arınmış bir şekilde açığa çıkarmaya karar veriyorum. Ben kendimi tamamen özgür hissetmek için varım. Her düşüncem ve her eylemim bana özgürlüğümü hatırlatıyor. Kendime izin veriyorum ve özgür bir şekilde hayatımı yaşıyorum. Ben özgürüm. İçimdeki en saf haliyle, dış dünyadan bağımsız bir şekilde özgürleşiyorum. Çünkü ben buna değerim. Her yönümle ve her halimle. Artık özgürlük alanım her an büyüyor ve güçleniyor. Bütün dünya özgürlüğümü kucaklıyor ve bana yer açıyor. Ben özgürüm, sınırsızım. Tüm engelleri aşabilirim. Şimdi özgürleşiyorum ve kendimi bu özgürlüğe teslim ediyorum. Zihnini ve bedenini salıvermeye hazırla. Her şeyin bırakılmaya, hafifletilmeye ihtiyacı olduğunu hissedebilirsin. Kendi içindeki serbestliği keşfetmek için bu anı kabul et. Ben her şeyi salıveriyorum. Geçmişin tüm acılarını, kırgınlıklarını ve korkularını salıveriyorum. Beni sınırlayan tüm düşüncelerimi ve inançlarımı salıveriyorum. Beni yoran her duyguyu ve yükü salıveriyorum. İçimdeki her eski hatayı, pişmanlıkları ve geçmişe ait her şeyi salıveriyorum. Bu anda tamamen özgürüm. Tüm kalbimle salıveriyorum ve rahatlıyorum. Hayatımda bıraktığım her şey bana bir ders verdi ve şimdi onları salıveriyorum.
Geçmişin gücünü bırakıyorum ve sadece şimdiye odaklanıyorum. Beni fazlalıklardan, gereksizliklerden arındırarak daha hafif ve güçlü hissediyorum. Geriye sadece huzur ve barış kalıyor. Şu an kendimi tamamen bırakıyor ve salıveriyorum. Her şeyin zamanla geldiğini ve zamanla gittiğini kabul ediyorum. Salıveriyorum. Çünkü ben artık özgürüm. Hayatımda yeni bir başlangıç yapabiliyorum. Salıveriyorum. Çünkü her şeyin doğal bir akışı var. Kendimi affediyorum ve affediliyorum. Salıveriyorum. Çünkü ben bunu hak ediyorum ve rahatlamaya değerim. Bu anı kucaklıyorum ve geçmişi salıveriyorum. Bırakmanın rahatlığını her hücrende hissedebileceğini fark et. Bedenindeki her gerginliği salıver. Zihnindeki her düşünceyi bırak. Şimdi rahatla ve içindeki serbestliği hisset. İçindeki özgürlüğü, genişlemeyi, rahatlamayı ve huzuru tamamen hisset. Kendini kucakla ve özgür olmanın tadını çıkar. Şimdi her şey senin, tamamen senin kontrolünde. Bedenin rahat, zihnin huzurlu ve kalbin özgür. Şimdi kalbinde öz değerini hissetmeye hazır ol. Her zaman değerli ve eşsiz olduğunu hatırlayarak içindeki gücü açığa çıkarmaya başla. Ben değerliyim. Tam olarak olduğum gibiyim. Kendimi olduğum gibi seviyorum ve kabul ediyorum. Her düşüncem, her duygum, her eylemim beni eşsiz kılar. Benim içimde derin bir değer ve sevgi vardır. Geçmişte yaşadığım tüm deneyimler bana bugün kim olduğumu öğretti ve her birine teşekkür ediyorum. Benim içimde sevgi, huzur ve güç var. Her yönümle değerliyim. Çünkü ben bir bütünüm. Bütünleşmiş bir ben olarak dünyaya ışık saçıyorum. Benim için her şey mümkündür. Çünkü ben kendimi tam olarak değerli hissediyorum. Kendime olan sevgim her geçen gün büyüyor ve derinleşiyor. Kendimi tüm kalbimle seviyorum ve her yönümde değerimi kabul ediyorum.
Benim içimdeki değer, dış dünyaya yansıyan en güçlü enerjimdir. Kendimi seviyorum. Çünkü ben eşsizim ve tüm potansiyelimle dünyaya katkı sağlıyorum. Öz değerim her an her hücremde derinleşiyor ve güçleniyor. Hayatımda tüm güzel şeyler öz değerimin bir yansımasıdır. Ben değerimi kabul ediyor, her an kendi ışığımı kutluyorum. Bu sevgi dolu enerjinin tüm bedenini ve ruhunu sardığını hisset. Kendi değerini hatırladın ve şimdi daha da güçlü hissediyorsun. Şimdi kendini tamamen yeni başlangıçlara açmaya hazır hissediyorsun. Her şeyin bir başlangıcı vardır ve senin için de bu an yepyeni bir yolculuğun başlangıcı. Hedefin içindeki taze gücü ve yeni potansiyeli açığa çıkarmak. Ben yeni başlangıçlara açılmaya hazırım. Her yeni an yeni fırsatlar ve yenilikler sunar. Bugün yeni bir ben olarak var oluyorum. Geçmişin her şeyini salıveriyorum ve taze bir başlangıç yapıyorum. Her yeni adımda özgürlüğü, sevgiyi ve huzuru kendime çekiyorum. Hayatımda bana hizmet etmeyen her şey artık yerini yeni, daha sağlıklı ve sevgi dolu olanlara bırakıyor. Geçmişin zincirlerinden kurtulmuş ve şimdi yalnızca ilerlemeye kararlıyım. Yeni başlangıçlarla dolu bir yolculuğa çıkıyorum ve her an bu yolculuğun tadını çıkarıyorum. Her yeni gün bana taze bir umut, yeni bir fırsat sunuyor. Bugün tüm geçmişin sınırlamalarından özgürleşmiş yeni bir başlangıç yapıyorum. Benim için her şey mümkündür ve şimdi bu yeni yolculuğa adım atıyorum. Yeni başlangıçlar bana içsel gücümü hatırlatıyor ve her adımda kendimi daha güçlü hissediyorum. Hayatımda her şey yeniden başlıyor ve bu yeni başlangıçla birlikte büyük bir dönüşüm yaşıyorum.
Yeni başlangıçlar sadece başlangıç değil, aynı zamanda şifa ve büyüme sürecimdir. Yeni bir sayfa açtım ve bu sayfa sevgi, başarı ve iç huzuru ile dolu. Şimdi hayatımın yeni ve parlak başlangıcını kutluyorum. Her an yeni başlangıçların bana sunduğu güzellikleri ve fırsatları kabul ediyorum. Bu yeni başlangıçların sunduğu fırsatları, yeniliği, gücü ve sevgiyi hisset. Yeni bir yolculuğa çıktın ve şimdi o yolculuk seni bekliyor. Geçmişi salıvermenin ve özgürleşmenin gücünü hissetmeye başla. Şimdi tüm yüklerden ve geçmişin etkilerinden özgürleşmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Ben geçmişimle barış içindeyim ve her bir anı kabul ediyorum. Geçmişimde yaşadığım her deneyim bana bir şeyler öğretmek için vardı. Ancak şimdi bu dersleri kabul ediyorum ve onları bırakıyorum. Geçmişin beni tanımlamasına izin vermiyorum. Ben şu anki halimle tam ve bütünüm. Geçmişin acılarından özgürleşiyorum. Her gün, her an bir yenilikle doluyorum. Zihnim ve kalbim geçmişin yüklerinden tamamen arınmış ve özgür. Beni geçmişteki hatalarım ya da eksikliklerim tanımlamaz. Ben şimdi ve burada özgürüm. Geçmişin ruhum üzerindeki etkisini serbest bırakıyorum. Bir zamanlar taşıdığım tüm korkuları, öfkeleri, kırgınlıkları ve acıları şimdi bırakıyorum. Tüm geçmiş yüklerim bana gerekli olan öğretileri sundu ve ben onları sevgiyle kabul ediyorum. Ancak şimdi özgürlüğümü kazanmak için geçmişi salıveriyorum. Geçmişin beni sınırlamasına, yönlendirmesine ve tanımlamasına izin vermiyorum. Benim gücüm şimdiki anımda ve geleceğimde. Geçmişi salıvererek yeni bir ben olarak var oluyorum. Her gün daha fazla özgürleşiyor ve içimdeki gücü buluyorum. Şimdi geçmişin ağırlığı benden uzaklaşıyor. Bedenim ve ruhum hafifliyor. Geçmişin hatalarından, eksikliklerinden ve olumsuzluklarından özgürleşiyorum. Ben şimdiden tamamen özgürüm ve her an bu özgürlüğü hissediyorum.
İçinde özgürleşmenin gücünü, huzurunu ve hafifliğini hisset. Geçmişi bırakmak, tamamen özgürleşmek için hazır olduğunu hisset. İçindeki sevgiye doğru bir yolculuğa çık. Kendini olduğu gibi sevme gücünü hissederek kalbini aç. Ben sevgiyle yaratıldım ve her hücremde sevgi vardır. Kendimi seviyorum, kabul ediyorum ve olduğum gibi güzelliğimi görüyorum. Geçmişteki tüm yargılarımı serbest bırakıyor ve sevgiyle şifalandırıyorum. Ben kendimi değerli görüyorum. Çünkü ben öz değerliyim. Her hata, her yanlış benim büyümeme ve sevgiye doğru daha güçlü adımlar atmamı sağlıyor. Şimdi içimdeki sevgiyi her an hissediyorum ve bu sevgi beni iyileştiriyor. Sevgi tüm bedenimi sarar ve her hücremde neşe ve huzur yaratır. Kendime duyduğum sevgi bana güven verir ve içimdeki potansiyeli açığa çıkarır. Sevgi kalbimi açar ve kalbim dünyada en güzel sevgi alanını yaratır. Benim varlığım sevgiyi kucaklar ve her geçen gün bu sevgiyi büyütür. Kendimi şifalandırıyorum, sevgiyle kabul ediyorum ve içimdeki huzuru buluyorum. Sevgi benim en güçlü yönüm ve bu sevgiyle her şeyin üstesinden gelebilirim. Şimdi kalbimdeki sevgiyi büyütüyor ve her alanda sevgiyle doluyorum. Beni seviyorum. Çünkü ben öz değerliyim ve hak ettiğim her şeyi kabul ediyorum. Sevgiyle şifalanıyorum. Ruhum, bedenim ve zihnim artık özgür ve iyileşiyor. Kendime duyduğum sevgi bana tam ve bütün olma hissini veriyor. Şimdi sevgiyle çevremi sarıyor ve kendimi olduğum gibi tam olarak kabul ediyorum. İçindeki sevgiyle dolduğunu hissederek kalbinde bir huzur ve iyilik hali yarat. Kendini sevmenin ve şifalanmanın her anının tadını çıkar. Bedeninin her köşesine odaklan ve rahatla. Sana ait olan güç ve özgürlüğü hissetmeye başla.
İçimdeki gücü keşfetmeye hazırım. Beni sınırlayan her düşünceyi bırakıyor ve özgürleşiyorum. Ben her durumda güçlü bir insanım. Gücüm içimde derinlerde saklı ve her an bu güce ulaşabilirim. Sahip olduğum güç benim içsel ışığımdır ve her durumda bana yol gösterir. Özgürlüğümü kutluyorum. Çünkü ben özgür bir ruhum. Her adımda daha da güçleniyorum. Çünkü içimdeki gücü seviyorum ve ona güveniyorum. Özgürlük kendimi ifade etmenin, sevmenin ve yaşamın tadını çıkarmamın en doğal hali. Şimdi kendi gücümü kabul ediyorum ve her şeyin bana açık olduğunun farkındayım. Her durumda içsel gücümü ve özgürlüğümü hatırlayarak cesurca ilerliyorum. Benim yolum özgürlüğün yoludur ve bu yol beni büyütüyor. Beni sınırlayan hiçbir şey yok. Çünkü ben özgürüm ve gücümü kabul ediyorum. Şimdi kalbimdeki gücü hissediyorum ve bu güçle her engeli aşabilirim. Özgürlüğüm her hücremde canlanıyor ve bana sonsuz bir güç veriyor. İçimdeki ışığı kabul ediyorum ve özgürlüğümü kutluyorum. Şimdi tüm korkulardan, endişelerden ve kısıtlamalardan özgürleşiyorum. Ben tam anlamıyla özgür ve güçlü bir varlık olarak yoluma devam ediyorum. İçsel gücünü ve özgürlüğünü kabul ederek her şeyin mümkün olduğunu hisset. Özgür ve güçlü bir insan olarak dünyada var olmayı kabul et. Geçmişin izlerini bırakma zamanı. Geçmişin her acısını, her hatasını ve her yükünü özgürce bırakıyorum. Bugün geçmişin bana yüklediği ağırlıktan tamamen özgürleşiyorum. Ben her zaman geçmişimden daha güçlü biriyim. Geçmişin izleri beni tanımlamaz ve ben her an yeniden doğabilirim. Şimdi geçmişin sınırlarını aşarak kendimi özgür kılmaya karar veriyorum. Geçmişin gölgesinden çıkarak ışığımı parlatıyorum. Geçmişteki hatalarımı affediyorum. Çünkü onlardan derslerimi aldım.
Ben her adımda daha özgür ve daha hafif hissediyorum. Artık geçmişin acılarına ve korkularına yer yok. Şimdi içimdeki huzuru ve özgürlüğü kabul ediyorum. Beni kısıtlayan her şeyi serbest bırakıyor ve tamamen özgürleşiyorum. Geçmişin bana sunduğu her dersi kabul ediyor ve ileriye doğru adım atıyorum. Her gün daha hafif, daha özgür, daha sevgi dolu bir insan oluyorum. Geçmişi bırakarak sadece şimdiye ve geleceğe odaklan. Bırak, ruhun tamamen özgürleşsin ve hayatına taze bir nefes gelsin.